Berna geliyor yanıma, Gökhan gidiyor masaya. Hoş geldiniz, iyi bir başlangıçtı.
Evet.
Hadi bakalım. Olacak gibi bugün. Bir şey görmedim.
Ama fotomontajda şimdi dur.
Ben Ya iki
Resim birleş.
Bunu buradan aldım, buraya koydum.
sevgili birbirine nasıl montaj yaptın? Bir tane bilirseniz sayı sizin. iki sıfır genel durum. Ya ama yapma şimdi Berna yani.
Hayatım boyunca böyle şeyler kullanmadım, ben bilmiyorum.
Bunun yerine ne kullandıysan mesela oradan yola çıksak. Hiç mi böyle bir şey olmamıştır mesela?
Mesela
Bir kelimeyle anlar biliyor musun?
gerçek mi? Tamam. Aa.
Tarz tarz tarz.
E, İlhan Mansız ne yapıyor her seferinde?
İtiraz ediyor.
Evet.
Ama o ihtiras. Pardon geç. Berna bodoslamayı duymuş muydun bodoslama?
Asla.
Asla duymamıştım.
Ya onu
Berna.
Ben de çok beğendim.
Ben de neyini beğendim Berna? Çok şey böyle benimsemiş gördüm.
Bilmiyorum, kendimi huzurlu hissediyorum.
Kesin keşke bu topa girmeseydim dedirttin bana. Sağ ol Berna. Bir tane bildiler, iki tane bilirseniz sayı sizin.
kelime darağacında yoktur.
Bence olabilir. Bence olabilir.
Yüzde doksan dokuz yoktur ya.
Bakar mısın ama bak kesin var gibi duruyor.
Yok yok.
Ha? Bir daha düşün. Satamadım. Kelimeyi satamadım.
Geçtim.
Gülme, devam et.
Gülünmeyecek gibi değil ki Berna. İki tane bildiler, üç tane bilmeniz lazım. Genel durumda beş bir.
Ha, ben bunu bilmiyorum.
Süre başladı. Aa, bak hemen saçları. Hemen saçları attı kelimeyi görünce. Bunun için mi düşünüyorsun?
Evet, çünkü hemen bilmesi lazım.
Evlilik dedim, beş saniye kaldı.
Nine. Oh my god, ey.
Süre bitti. Maalesef. Burada asfalt değil biliyorsun.
Asfalt mı?
Asfalt değil.
Dedim mi?
Değil ama yani. Oradan da yola çıkabilirdim mesela.
Ha.
Aynen.
Niye yola çıktım? Çünkü o da değişik.
Ben hayatta anla ben hani ben Türkçe hakim bir insanım ama kozmosu ben de anlatamam mesela. Ee, Ekvator oradan yola çıktı, ben dehşete kapıldım.
Ama
Yani.
resim var, birleştirme var.
Lan de, keşke deseymişim, aklıma geldi.
Ben dehşete kapıldım biliyor musun?
Neyse.
Sen bütün Türkler biliyor ki bu kadar egoya gerek yok Sabiye.
Defans yaptık. Tevazu vardı ki tevazuyu çok kolay anlatırdım Berna.
Ben sen mi? Efendim?
Tevazu çıkmıştı.
O ne? Hmm. Ne? Ne?
Yapma. Berna tebrik ederim.
Teşekkür ederim.